Merhaba arkadaşlar, antrenman günlüklerine hoş geldiniz. Bugün bir arkadaşınızla beraber yapabileceğiniz bazı antrenman programlarından bahsedeceğiz. Çok fazla vaktinizi almadan programa başlayalım. İlk programımız barfiks'le başlıyor. Ben beş tane barfiks yaparken üstte bekliyorum. Sonrasında Mert beş tane barfiks yapıyor. Mert üstte bekliyor. O üstte beklerken ben dört tane yapıyorum. Ben üstte beklemeye başlıyorum. Program bu şekilde devam ediyor. Programı yaptığımızda daha iyi anlayacaksınız. Hadi başlayalım artık.
Evet arkadaşlar, bu yaptığımız biraz daha orta seviye bir hareket. Bunun biraz daha kolay versiyonunu hazırladık sizin için. Belki bu zor gelebilir size diye. Şimdi size onu göstereceğiz.
Bir tekrardan başlayalım Mert istiyorsan. Ben bir tekrar atayım. Ondan sonra dediğimiz gibi set devam etsin. Bir tekrar yaptı. Ben iki tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu seti de böyle kendi seviyenize göre arttırabilir ya da belirli bir noktada bırakabilirsiniz. Bu diğer antrenmana göre daha kolay bir varyasyon olacak. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi barfiks hareketimiz bitti. Sırada şınav hareketimiz var.
Bu şınav hareketini arkadaşlar daha öncesinde ben tek başıma denemiştim. O videodaki setin aynısını Mert'le beraber deneyeceğiz. Ben şınav yaparken Mert dinlenecek, Mert şınav yaparken ben dinleneceğim. Bu sayede dinlenme süresini en aza indirmiş olacağız. Arkadaşlar bu sette belirli bir dinlenme süresi yok. Mert ne zaman şınavını bitirirse ben o zaman dinlenmeye başlayacağım. Şimdi Mert dinlenecek, ben sekiz tane şınav yapacağım. Ee, setin devamı dört, sekiz, on iki, on altı şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ee, biz seti burada bitireceğiz. Önceki videoda çektiğimiz şınav seti beşten başlıyordu. Bu şınav seti dörtten başlıyor.
Bu yüzden dört, sekiz, on iki, on altı tekrarı kadar çıkıp sonrasında geriye inmeyle, e, devam ediyor set. Gerekli olan detaylı bilgileri şuradaki, e, linkten ulaşabilirsiniz. Oradaki videoyu da izleyebilirsiniz. Bir sonraki hareket bacak hareketlerinden oluşmakta. Bu harekette Mert burpee yaparken ben squat pozisyonunda bekliyorum. Ben burpee yaparken Mert squat pozisyonunda bekliyor. beş tekrardan başlıyoruz. Sonrasında bire kadar iniyoruz ve setimiz bitiyor. Bu seti isterseniz iki, üç, dört set şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar seti e, tamamlamadan bitirdik. Fazla vaktinizi almak istemedik. E, setin devamı üç, iki, bir şeklinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi Mert burpee yaparken ben squat pozisyonunda bekledim. E, bu squat pozisyonunda nizami ve doğru bir şekilde durmanız çok önemli. Hareketten maksimum faydayı almanız sizin için çok önemli olacaktır. Bir arkadaşınızla berabersiniz arkadaşlar. Kendinizi bu şınav hareketiyle daha fazla zorlayabilirsiniz. Yapacağımız bu hareket bizi şınavda bayağı zorlayacak. Şınav hareketinden biraz bahsedeyim. Ben şınav yaparken Mert benim sırtıma birazcık ağırlık verecek. Elleriyle ya da vücuduyla. Ben de Mert'e aynı şekilde baskı uygulayarak şınavı daha zor yapmasını sağlayacağım. Bu şekilde Mert daha fazla zorlanacak.
Arkadaşınızın seviyesine göre üstündeki kuvveti artırıp azaltabilirsiniz. Ne kadar bastırırsanız yukarıdan o kadar arkadaşınız için zor olacaktır ve göğüs kasları o kadar zorlanacaktır. Gelişim için daha iyi. Onu arkadaşınızın kuvvetine göre siz kendiniz belirleyeceksiniz.
Harekete başlayalım arkadaşlar. Videoda zaten daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Mert e, yaptığı baskıyla şınavı yapmamı daha zor hale getirdi. E, siz de arkadaşlarınızın seviyesine göre bu baskıyı arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Gerçekten çok etkili bir e, antrenman türlerinden bir tanesi. Eğer arkadaşlarınızdan birisi yanınızdaysa bu antrenman türünü denemelisiniz arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu hareketi antrenmanımızın sonuna ekledik. Çünkü plank hareketi core bölgesini aktif olarak çalıştıran hareketlerin başında geliyor. Bu hareket ileride yapacağınız olan front lever, planche, handstand gibi hareketlerin çıkmasını sağlayabilir. Yani güçlenmesini sağlayabilir. Siz de arkadaşlarınızla beraber karşılıklı bu şekilde durarak gücünüzü test edebilir ve kendinizi bir challenge içinde bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz de bu hareketi antrenman sonuna ekleyerek böyle bir challenge yapıyoruz şu anda. Hangimizin daha uzun süre tutabileceğini test etmeye çalışıyoruz. Bu pozisyonda konuşmak <laughs> görüldüğü üzere birazcık zor olabiliyor. <laughs> Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında bize belirtin arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bize abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
The idea that all meaningful statements must be of one of two kinds.